Bursa aslında yoğun bir göç alıyor. Bunun temel sebeplerinden birisi hızlı bir sanayileşme kenti haline dönüşmüş olmamız. Ve bunun sonucunda da iş olanaklarının daha fazla olması diye özellikle Doğu ve Güneydoğu'dan buraya göçü hızlandırıyor. İşte gördüğümüz yerde de hala direnen bir çiftçi, ben çiftçiyim, burası benim tarım arazim diye bas bas bağıran bir çiftçinin ektiği buğdaylar ve bir yandan gökdelenler istese burayı ranta dönüştürüp milyonlarca lira para kazanabilir ama direniyor, ben çiftçilik yapmak istiyorum diye. Ama biz de diyoruz ki hayır, sen çiftçilik yapma, git arazilerini ranta dönüştür, otur evinde paşa paşa üretme diyoruz. Aslında pandemi dönemi bize tarımın nasıl önemli olduğunu çok açık ve net bir şekilde anlattı. Ama buna rağmen biz tarım arazilerimizi yok etmeye devam ediyoruz. Yeni imar planlarıyla, imarlı ya da imarsız kaçak yapılarla tarım arazilerimiz, ilk akla gelen tarım arazilerimizi yok etmek oluyor. Bakın son 17 yılda 51 bin hektar tarım arazimiz, yani toplam Bursa'nın tarım arazi varlığının %12'si yok edilmiş. İmara açılmış, sanayileşmeye, kentleşmeye açılmış. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? 72 bin adet futbol sahası büyüklüğündeki bir tarım toprağı yok edilmiş. Ve bu hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu şekilde biz bunun önlemini alamazsak ne yazık ki Bursa'da tarım toprağı bulamayacağız yakında. Ne yazık ki Bursa'nın, özellikle Nilüfer'in büyük bir kısmı, yani %60-70'lik kısmı, kentleşen kısmı ova alanında kalıyor. Aslında bu aynı zamanda depremsellik riskini de arttırıyor Bursa'yı. Bursa'yı siz ovaya yaparsanız buradaki deprem riskini de arttırıyorsunuz. İşte gördük Hatay, Maraş bölgesinde ovaya yapılan, tarım topraklarına yapılan, nehir kenarlarına yapılan binaların nasıl çöktüğünü, yerle bir olduğunu çöktük. Bunlardan hiç olmazsa ders alalım. Bu dersleri iyi çıkartmamız lazım ki biz de aynı durumda deprem bölgesiyiz. Karşı karşıya kalmayalım ama ne yazık ki biz Bursa Ovası'nı yok etmeye devam ediyoruz.